hepten suya verdik. Çünkü suyu yoktu. Toprağı, gazı, tuzu, ışığı yoktu. Bu köyleri suya verdik. El ayağı, tekerleği, kanısı yoktu. Ve at arabası yoktu. kaç kıl keçi, bir torba çökelik ve tulum peynirini hasrettiler ve de gavur içinde yesirdiler. Sanki çarıklarını yemiştiler. Gün olmuş ve dut kurusu süpürge tohumu. Haybedendi yaşamları. Ümmiydiler, gurbetçiydiler. Gülmemişti hiçbiri. Ve soğuk, aslan pulur hıdıröz. Ve huni, su payni zalbar. Ve pul, ve gücü, krani, haskini, henisik, hulmin, Karapınar, pınar, ecüzlü, vahşin, venk ve payanlı ve süterek haritadan silindiler bir sabah. gayrı gider oldum kardeşler ve de kız kardeşler gayrı gider oldum kardeşler ve de kız kardeşler gayrı haram bu can bana bu toprak damlar bu yollar bana bu sevdalar bu ağaçlar haram bana Gayri haram bu can bana buna, Bu yollar bana Bu insanlar bana Bu toprak tamlar Bu ağaçlar haram bana Oğul bir de karım Kurt bana hastir çeker Yılan bana çıyan bana Hastir çeker yılan bana lan kardeş bu nasıl yara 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 kanım her yerimden dönmüşüm sövmüşüm kovulmuşum ben bir çekim yani Kendi öz yurdumdan çeker derim